Merhabalar, ben Ece, Olizzi Zeytinyağları'nın kurucusuyum. Bugün şefimiz Ezgi Bal ile beraber bebek yemekleri yapacağız. Hoş geldin Ezgi'cim.
Hoş bulduk Ece. Bugün sizlerle tatlı patates püresi yapacağız.
Neden tatlı patates?
Neden tatlı patates? O da bir kök sebze. Patates kökenli. Türkiye'de yeni yeni tanınıyor. Çocuk yemeklerinde de tercih ediliyor.
Sanki yeni yeni girdi bizim mutfağımıza. Ben Amerika'dayken hatırlıyorum, bir normal patates, bir tatlı patates kızartması ayrı ayrı beraber falan geliyordu. Oralarda çok sık kullanılıyordu ama bizde yeni yeni ve çok fazla çeşidi var. Çok farklı görüntülerde olanları var. Model model, renk renk. Yani mesela şöyle alayım.
Evet.
Mor olanı da var mesela içinde. Bu turuncu olan bir tane.
Evet.
Sanıyorum oldukça tatlı tadı patatese kıyasla ama farklı modellerin daha farklı kıvamları olabiliyor.
Evet, aynen.
Yani birkaç kere aldığımı hatırlıyorum. Daha yani patates gibi görünen, bayağı sarı renkte olanları da oluyordu.
Aslında ülkemizde lezzet olarak karşılaştırmamız gerekirse bal kabağıyla çok yakın bir tadı var. Yani havuç ve bal kabağının karışımı desek daha doğru.
Evet.
Ama patates, evet.
Evet, güzel bir tarif oldu. Bu sefer bir tık daha fazla büyük oldu sanki yemeğimiz.
Evet, biraz biz fazla yaptık.
<laughs> Bonkör davran.
<laughs> Biz de yeriz.
Biz de yeriz artık. Bir kaşık pizza çıkar oradan.
Evet.
Görüntüsü tam bir bal kabağı.
Kesinlikle. Şimdi birazdan tadına baktığında da aynı tepkiyi alacağız büyük ihtimalle.
Büyük ihtimal ama çeşitleri var.
Senden yağ, evet.
Hangi yağı vereyim Ezgi'cim?
Bebeğimiz için tüketeceğimiz için Olizzi Baby alalım.
Tamam. Olgun hasattan ürettiğimiz soğuk sıkım Olizzi Baby organik zeytinyağımız.
Hı? Evet, alabiliriz tabii.
Koyuyorum.
Ece, bunun dokusu çok yumuşak. Bal kabağı dediğim için, yani bunun için herhangi bir ezmek için alete bile gerek yok.
Evet.
Evet, bir spatula ile şöyle ezdiğimizde zaten göreceksin pürüzsüz bir şekilde eziliyor.
Gerçekten öyle, evet. Evet. Havuç bu kadar olmamıştı.
Yani evet, havucun biraz daha sert bir yapısı var.
Evet.
Bu bütün ürünleri biz hafif suda haşladık. Bu suyu tabii ki atmayıp yine kullanıyoruz çorbalarda. İsterseniz buharda da haşlanın. Evet, bir süzgeç ya da buhar teli üzerinde de aynı şekilde haşlayabilirsiniz.
Canım bal kabağı tatlısı çekti.
Valla Ece, bunun üzerine tam bir zaten kıvam, şimdi tadına baktığında da bal kabağı tatlısı tadını alacaksın. Sağlıklı bir atıştırmalık, böyle içine ceviz, badem gibi kuru yemişlerden, çiğ kuru yemişler koyup biraz bal gezdirip anne babalar için de çok güzel bir enerji kaynağı olabilir.
Doğru tabii, bebeğin peşinde koşmak için enerjiye ihtiyaç var.
<laughs> Kesinlikle.
Güzel fikir. Tadına bakalım mı?
Tabii ki.
Biraz daha zeytinyağı üstüne gezdiririz olmadı.
Üstüne gezdirebilirsin. Şöyle yeterli olacak sanırım.
Tamam. Böyle birazcık büyük bir porsiyon oldu. Ben biraz daha yağ gezdirmek istiyorum üzerinde. Şöyle.
Evet.
Bal kabağından daha nötr. Bir de çok tatlı dedik şimdi. <laughs> Beklentim tatlı yemek yönündeydi ama evet, çok lezzetli. Patatese göre çok lezzetli. Havuç benzeri. Çok keyifli ve yine fazlaca zeytinyağı tadı geldi.
Kıvam olarak.
Çünkü hepi topu sadece iki malzeme var. Tatlı patatesi haşladık. İsterseniz buharda da pişirebilirsiniz. Üstüne de ezerken zeytinyağı ekledik. Bu kadar basit, besleyici ve lezzetli oldu. Süper.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Yapanlara da afiyet olsun. Yiyenlere de afiyet olsun. Bebeklerimize de afiyet olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz, siz de bu yemeği bebeğinize yedirdiyseniz yorumlarda bekliyoruz. Ayrıca sayfamıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Sevgiler.